Merhaba arkadaşlar, bu oyundaki sondurumumu gösterme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Bu oyuna tam olarak başlayalı ayın 13'ünde başladım ama oyuna yatırım yapmaya, tam olarak oyuna başlamaya ayın 17'si gibi 15'i gibi falan başladım, tam hatırlamıyorum. Şu an 4050 elmasım var. Neden bunlarla bir şey almıyorum diye soruyorsunuzdur. Çünkü sebebi admin bir etkinlik yaptı. Şöyle bir etkinlik gösterelim. 3.33 altına düşürdüler. Normalde 10 altın 10 kristaldi eskiden. Bunu düşürmek zorundalardı zaten. İyi bir şey yaptılar. Çünkü oyunun batmaması amaçlı. Şu an böyle bir şey oldu. Saat 8 ile saat 4 arasında, yarım saatle 1 saat arasında bu tekrardan 10 kristal oluyor. Onu yakalamanız lazım. Mesela bugün saat 3 ile 3.45 arasındaydı. Ben 5 dakikayla kaçırdım diyeyim size. Şansımı, biraz kötü şansım. Öyle oldu. Benim referanslarımı size göstereyim. Bu kişilere çok çok teşekkür ederim bana referans oldukları için. Benden kaydoldukları için. Siz de benden kaydolursanız size de çok teşekkür ederim. Çünkü herkesin bu oyuna referansa ihtiyacı var. Hani başka onların yardımı lazım. Mesela neredeyse 5 gündür falan şey yapmıyorum. Hani para yatırmıyorum bu tarafa. Burada 15 altınım mı 10 altınım mı ne vardı? Sizler sayesinde 64 oldu şu an. Şu anki tarlam bu şekil. O elmasın 10 kristal olduğu an toplamda 4 tane domates almayı düşünüyorum. 3-4 tane domates almayı düşünüyorum bütün paramla. O günü bekliyorum. Yakalayabileceğim anı bekliyorum. Bu oyunu anlatabileceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.